Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu videoda sizlerle beraber askerdeki yaptıklarım, yani görevlerimi paylaşacağım. Bu videonun içeriğinde askerdeki 6 aylık sürecimi sıralı olarak şöyle söyleyeyim. Acemilik sürecinde aktif bir göreviniz yok. Ustalığa geçtiğinizde aktif göreviniz oluyor. Aktif görevden kastım içeriğinde hani alayda, yani bizim alaydı. Alayın içinde, yani tabur, bölük diye ayırdığımızda bölüğün içinde ya da taburun içinde göreviniz oluyor, yaptıklarınız oluyor süreç içinde ilerledikçe. İlk gittiğimizde, usta birliğime ilk katıldığımda karantinada çıktık. Birliğime tam anlamıyla katıldığımda <clears throat> ilk işlem şey planlıyordum, yazıcı olurum diyordum, bilgisayar mühendisiyim. Tabii ki çok, nasıl söyleyeyim, ileriyi görecek zekada komutanlarımız bazı yerlerde olmadığı için öyle bir ihtimal olmadı yazıcılık konusunda, onu geçtim. Yaptığım şey şuydu, yaklaşık 40-45 günlük süreç içinde nöbet tuttuk. Bu zaten askerliğin genel şeyidir, nöbet tutuyoruz. <clears throat> Nedir? Gün içi bazı ufak tefek angarya işler. Bunun haricinde 2-3 kişinin arasında dönen bir bulaşık yıkama ve yemek alımı işlemleri var. Bu bulaşık ve yemek alımı dediğimiz olay şu. Bir sokağın başında yemekhane, mutfak var gibi düşünün. Öbür başında da bizim yemekhanenin olduğunu düşünün. Sürecimiz şöyle işliyordu. Yemekhane mutfağın olduğu yerde aynı zamanda bulaşıkhane de yakınlarının dibinde, aynı binanın bitişiydi. Mutfaktan alay her tabur gidiyordu. Kimi? Çoğu arabayla gidiyordu. Biz amele gibi elle taşıyorduk topçu taburu olarak. Gidiyorduk <clears throat> malzemelerle, kutularla, boxlarla. 5-10 kişi, 3-5 kişi hatta, pardon. Her bölükten birer kişi gidiyorduk biz yani. Tabur olarak da toplam 4-5 kişi falandık. Öğlen ve akşam yemeğinde de ikişer kişi gidiyorduk diye hatırlıyorum ben. Nedir? İlk yaptığım işler dediğim gibi yemek alımı, bulaşık. Yemek alımı dediğim gibi gidiyorduk. Yemeği böyle o yol boyunca öyle elde taşıyorduk. El değiştire değiştire. Bulaşıkta yemekten sonra bekliyorsun. Bulaşıkçısın o günkü bulaşıkçı, yani kendi bölümündeki takımındaki bulaşıkçı sensin diyelim. Sallıyorum bulaşık için orada bildiğiniz meyve sebze kasaları oluyor plastik. Onun içine böyle tabldotları diziyorsun. Kaşıklar da nispeten düşmeyeceği bir kasada dizili. Kasalar böyle elimizde eşofman meşofman sıkıştırarak elimiz kesilmesin diye o aynı mesafeyi taşıyoruz. Bulaşığı yıka, aynı mesafeyi taşı, geri bırak yemekhaneye. Bir 40-45 günlük süreç angarya artı yemek alımı artı bulaşık işiyle geçti zaten.
Bu aranın içinde de bazen <clears throat> bölük komutanımızın haberciliğini yaptım. Nasıl haberciliğini yaptım? İşte adam dedi bugün bana katıl, bugün bana katıl. Birkaç gün böyle olmuştu. Bu şekilde bir haberciliğini yapmıştım. Haberciliğin de esası olarak ben neyi öğrendim? Habercisi olduğun komutanın çağırabileceği bir mesafede olacaksın ama dibinde olmayacaksın. Hani burnunun dibinde gezmeyeceksin adamın. Adam çağırdığında tak gideceksin, çayını götüreceksin, işte gölgesi gibi olacaksın. Defteri açığa mı uzattı hemen kapacaksın önden yere düşürmeden. Çöp mü atıyor, al şunu at dediğinde emredersiniz deyip hemen yapıştıracaksın. Koşacaksın, emredersiniz komutanım deyip, emredin komutanım deyip hemen yapıştıracaksın. Adam diyelim bir yolda mı yürüyor ya da bir yerde mi? <clears throat> Mesafenin aşağı bir 5 ila 8, 5 ila 5 metre gibi düşünün ya da 5-8 adım mesafe kadar uzağında olacaksınız yürürken. Diyelim komutanın yanına başka bir komutan geldi ya da telefonu çaldı ve telefonunu açtı. Daha da uzağında duracaksınız. Adamı sadece görseniz yeter. Adam bağırdığında duyun yeter. Çünkü niye? Mahremiyet bilincinden dolayı ve komutanla, yani mahremiyet bilincinden dolayı daha da uzaklaşıyorsunuz. Bu şekilde bir davranış şekli var. <clears throat> Bu minvalde bir süre zaman geçirdim. Bunu tabii öğrenmek biraz ufak bir zaman alabiliyor. Tecrübe hemen edinebilirsiniz. Kabullenmeniz gerekiyor. Bu şekilde hareket ettiğin sürece habercisi olduğunuz komutan size sıkıntı yapmaz. Komutana tamamıyla emredin, emredersiniz komutanım, emredin, emredersiniz komutanım cümlesi dışında fazla bir cümle kurmuyorsunuz. Muhabbete çok dalmıyorsunuz. Bu şekilde ilerleyerek arada bir habercilik yapmıştım. Arada bir habercilik de belki ilk defa <laughs> duyan vardır, bilmiyorum. Yani ondan sonra <clears throat> üst devrelerin bir kısmı görevden düşünce devriye onbaşılık görevine geçtim ve askerliğimi bununla tamamladım. Bunu da yaklaşık 2 aylık süre falan yaptım. 2 ay süreyi böyle geçirdim. 6 aylık askerliğimin 3'te 1'i böyle geçti. Bu devriye onbaşılık dediğimiz mevzu nedir? Nöbetçilerin nöbet listesi oluyor elimizde. O nöbet listesindeki sallıyorum saati gel diyelim 8 ile 10 arası nöbet olacak. Bu 2 saatlik nöbet araları var. Yani <clears throat> o 2 saatlik araların haricinde totalde 12 saatlik bir çalışma saatimiz oluyor. İşte sallıyorum 8-10 nöbetçilerini 8'e 15 kala götürüyoruz AMM dediğiniz bir yere. Oraya sıralanıyorlar. Silahlıysa silahlarını varile sokup silahta mermi olup olmadığını deniyorlar. Ondan sonra işte üstleri aranıyor. Üstlerinde suyun haricinde her şey yasak. <clears throat> Çünkü şundan dolayı su ihtiyaçtır. Bazı yerlerde su bile yasakmış. Suyun haricinde her şey yasak olduğunu söylüyorsun. Ivır zıvır her şey yasak. Mideyi fazla bir şey çalıştırmayacak. Nöbet yerinde ayakta durması gerektiği, çok yaslanmaması gerektiği, yani yaslanmaması gerektiği, sağ solda dikkatli bakması gerektiği, Ve lakaytliğe kesinlikle tenezzül etmemesi gerektiğini bilgilendirerek nöbetçileri götürüyorsun AMM'ye, arıyorsun. <clears throat> Tamam diyebileceğin şekilde olduğunda orada doldur boşalt imzaları var. Hani doldur boşalttan kastım da şu: nöbete götürürken doldur işlemi oluyor. Nöbetten sonra da yine oraya götürüyorsun. Boşalt işlemi adında bir imzalar var. Onları atıyorsun. <clears throat> Nöbetçiyi nöbet yerine götürüyorsun. 8'de civarında nöbetçiyi götürdüğünde diğer nöbetçiyi getirip boşaltı atıyorsun. Onu da yine arıyorsun, aramıyorsun. Boşaltta genelde arama olmuyor. Çünkü zaten bir silahsızlık, silahlı olduğunda araması olur yine. Boşaltını atıyorsun. Bir saatlik bir ara oluyor. Çünkü zaten götür getirin arasında 15-20 dakikada yürüme mesafen oluyor. İki adımlık yola gitmiyor genelde. Bu şekilde akşam 6-8 nöbetçilerinin götürülüşüne kadar nöbetçileri gündüz ben götürüyordum. Gündüz devriye onbaşıydım. Bu şekilde bir görevim vardı. Hafta içi sabah işte herkesin kalktığından bir yarım saat önce, bir saat önce falan kalkıyordum her gün. Haftanın 7 günü böyleydi bende hatta. Hafta sonları kalkış saati daha da geç kalıyordu ama ben yine de aynı saatte erken kalkıyordum. Sabah 5-4.30 falan gibi kalkıyordum. Ve ona göre nöbetçilere diyordum ki senin işte sabahları tebliğ ediyordum. Diyorum ki senin şu saat nöbetin var, senin şu saat nöbetin var. Onlar da o saate geliyorlardı koğuşa. Yelekleri alıp gidiyorduk. Nöbet yerlerine bırakıyordum. AMM falan prosedür aynı şekilde işliyordu. Bu şekilde zamanımı tamamlayıp askerliğimi bu şekilde tamamlamış oldum bu görevle. <clears throat> Ufak bir bilgi vereceğim. Gündüz devriye onbaşı ve gece devriye onbaşı da var. Geceleyin de çünkü nöbet tutuluyor neticede. Hangisi daha iyi diye sorarsanız gecenin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şundan dolayı daha az komutan görüyor. Gece nöbetçi götürüp getirmenin haricindeki o bir saatte yatabilir. Gece koğuşçuları onu kaldırabilir. Hani beni kaldırın der. Adam bir saat gece bile uyuyabilir. Bir de gündüz istirahatli sayılıyor adam ve gündüz de serbest bırakılıyor adam uyuması, dinlenmesi için. Yani adam hem gece hem gündüz uyuma imkanı yüksek. Ve komutan görme ihtimali karanlıkta ne kadar olabilir mantığıyla düşünürseniz gece devriye onbaşılığı daha iyi. Gündüz devriye onbaşının iyiliği de şöyle ki gündüz vakti herkes ayaktayken sen de ayaktasın. Gece devriye onbaşı o saatte uyumaya çalıştığı saatte komutan gelebilir, insanlar gezip geçebilir, gürültü olabilir, uyuyamayabilir o saatte. Öyle bir ihtimal var. Ama gündüz devriye onbaşının insan diyorsun ki herkes ayaktayken ben ayaktayım, herkes yatıyorken ben yatıyorum. Ve nöbet yok zaten. Nöbet olmadığı için de gece zaten bir daha uyanma ihtimali yok. Gündüz vakti 12 saat uğraştığın için. Gündüz vakti o bir saatlik arada koğuşa gidip yatamazsın, yasak. Komutan gelebilir, erin biri şikayet edebilir çünkü yasak. Lavaboya gündüz vakti gece devriye onbaşı girebiliyor istirahatte olduğu için. Ama sen orada lavaboya giremezsin. Onun için ben gidip dışarıda başka yerde lavaboya giriyordum. Lavabo kilitliydi.
Hani ortak kullanabileceğim bir lavaboya gidiyordum alayın içinde. Oradan kullanıyordum. Namaz için abdesti, duşlarını orada çeşme vardı, oradan alıyordum. O şekilde görüyordum. Yani gündüz vakti ayakta olmanın ekstra güzelliği, ayakta olduğunda herkes ayakta, sen yatarken de herkes yatıyor. Bir de kantin gibi şeyler genelde gündüz devriye <laughs> başından çalıştığı saatte full açık. Yani hani düşse gündüz zaten kantinin açık olduğu saat sana full, yani istediğin saatte gidip canın gofret mi çekti gidip alabilirsin gibi gibi işlemler olabiliyor. Ve hani tek dezavantajı, ihtisasında dezavantajı birden fazla güneş, güneşin altında su gibi çok terledim. Komutanlarla çok muhatap oluyorsun istemsizce. Yani gibi gibi durumları var. Bunu söylemiş olayım. Hani 2,5 aylık zaman geçirdiğim için bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Askerliğe dair ufaktan bir görev bilgisi konusunda da bir bilginiz olmuştur. Videoyu faydalı gördüyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Beni sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz isterseniz. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.